Dünyaca ünlü ama anlatılamayan Müslüman bilim adamları. 1. Akşemseddin, Pastör'dan 400 sene önce mikrobu buldu. 2. Ali Kuşçu, büyük astronomi bilgini. İlk defa ayın şekillerini anlatan kitabı yazdı. 3. Ebul Vefa, trigonometride tanjant, kotanjant, sekant, kosekantı bulan büyük alim. 4. Biruni, ilk defa dünyanın döndüğünü ispat etti. 5. Ebu Kamil Şüca, Avrupa'ya matematiği öğretti. 6. Ebu Maşer, Medcezir, gel git olayını ilk o buldu. 7. Battani, dünyanın en büyük kaşifidir. Trigonometrinin kaşifi. 8. Cabir bin Hayyan, atom bombası fikrinin babası ve kimya biliminin atası büyük alim. 9. Cezeri, 8 asır önce otomatik sistemin kurucusu ve bilgisayarın babası. 10. Demiri, Avrupalılardan 400 sene önce zooloji ansiklopedisini yazdı. 11. Farabi, ses olayını ilk defa fiziki yönden açıklamıştır. Sesin fiziki izahını ilk defa o yaptı. 12. Gıyasüddin Cemşit, matematikte ondalık kesir sistemini ilk o buldu. 13. İbn Sesar, cüzzamın sebebini ve tedavisini 900 sene önce açıkladı. 14. İbn Hatip, vebanın bulaşıcı bir hastalık olduğunu ilmi yoldan açıkladı. 15. İbn Fernas, Wright kardeşlerden 1000 sene önce ilk uçağı yapıp uçmayı gerçekleştirdi. 16. İbn Karaka, 900 sene önce harika bir torna tezgahı yaptı. 17. İbn Türk, cebirin temelini atan bilginlerdendir. 18. İdrisi, 7 asır önce bugünküne çok benzeyen dünya haritası çizdi. 19. İbn Sina, eserleri Avrupa Üniversitesi'nde 600 sene ders kitabı olarak okutuldu. Tıbbın babasıdır. Avrupa'ya göre adı Avicenna'dır. 20. Kadızade Rumi, yaşadığı asrın en büyük matematik ve astronomi bilginidir. Fizik kurallarını astronomiye uyarladı. 21. Kambur Vesim, verem mikrobunu R. Koch'tan 150 sene önce keşfetti. 22. İbnün Nefis, Avrupalılardan 3 asır önce küçük kan dolaşımını keşfetti. 23. Piri Reis, 400 sene önce bugünküne en yakın dünya haritasını çizdi.